Merhaba beyefendi.
Merhabalar.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için. Geçmişinizi bir şarkıyla özetleyecek olsaydınız bu hangi şarkı olurdu?
Ferdi Tayfur Bana Sor.
Bana sor yalnızlığı, ayrılığı bana sor.
Merhaba beyefendi.
Merhabalar.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Önemli değil.
Geçmişini bir şarkıyla özetleyecek olsam bu hangi şarkı olurdu?
Yani Teoman'dan güzel bir gün ölmek için olurdu.
Güzel bir gün ölmek için. Sorma neden için, her şey yalnızlıkta. Bak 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 bak, güzel bir gün.
Merhaba beyefendi.
Merhaba, buyurun.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
Geçmişiniz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Ya çok fazla şarkı var da e, büyük bir ihtimalle şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler olurdu.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok.
Merhaba.
Merhaba.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Önemli değil.
Geçmişinizi bir şarkıyla özetleyecek olsaydınız bu şarkı hangi şarkı olurdu?
Ferhat Göçer yıllarım gitti.
Umurumda değil, kaşı gözü gül yüzü. Yıllarım gitti, yıllarım gitti.
Merhaba beyefendi.
Merhabalar.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için. İyi akşamlar.
Rica ederim, iyi akşamlar.
Geçmişiniz bir şarkıyla özetlenecek olsaydı bu hangi şarkı olurdu?
Müslüm Gürses, Kaç Kadeh Kırıldı.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Geçmişiniz bir şarkı olsaydı hangi şarkının özeti olurdu?
Hakan Altun Bana Göresin.
Bana göresin boyun boyuma, gözlerin gözüme, ellerin elime yar. Bırakamam vurmuşum seni de kalbime, gönlüme bağlamışım ben yar. Bana göresin boyun boyuma, gözlerin gözüme, ellerin elime yar.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için. Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim. Senin
Geçmişiniz bir şarkı olsaydı bu hangi şarkı olurdu?
Tuğçe Tayfur'dan Dönebilsem en başa olurdu.
Dönebilsem en başa, Dönebilsem geriye.
Merhaba beyefendi. İyi akşamlar. Teşekkür ederim katıldığınız için. Mutlu yıllar. Geçmişin bir şarkı olsaydı bu hangi şarkının özeti olurdu?
Azer Bülbül, yaşamaktan soğudum.
Erken gördüm hayatı, yaşamaktan soğudum. Ben bir genç ihtiyarım, hızlı yaşadım ve yoruldum.
Merhaba hanımefendi.
Merhabalar.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
Mutlu yıllar.
Size de mutlu yıllar.
Teşekkür ederim. Geçmişiniz bir şarkının özeti ol- olacak olsaydı bu hangi şarkı olurdu?
Hayat bayram olsa.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Merhaba beyefendi.
Merhabalar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için. Mutlu yıllar. Geçmişiniz bir şarkının özeti olacak olsaydı bu hangi şarkının özeti olurdu?
Ahmet Kaya, sözüm şiirlerin mükemmelidir.
Sözün şiirlerin mükemmelidir. Senden başkasını seven delidir. Yüzün çiçeklerin en güzelidir.
Selam kızlar. İyi akşamlar. Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için. Mutlu yıllar. Geçmişiniz bir şarkının özeti olacak olsaydı bu hangi şarkı olurdu?
Sen olsan ağlamam abi.
Ağlama deme bana, sen olsan ağlamam mı? Ağlama deme bana, sen olsan ağlamam mı? Ekmeği batan kana, sen olsan ağlamam mı?
Merhaba abiler.
Merhaba kardeşim.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
Mutlu yıllar. Geçmişiniz bir şarkının özeti olacak olsaydı bu hangi şarkı olurdu? Ortak cevap alabilir miyim?
At kadehi elinden. Bin parçaya bölünsün.
Dökülsün meyler yere. Hatılara.
At kadehi elinden, bir parçaya bölünsün, dökülsün meyler yere, hatıralar gömülsün.
Merhaba beyefendi.
Merhabalar, iyi günler.
Günaydın, teşekkür ederim kabul ettiğiniz için röportajımı.
Günaydın.
Ge- Gençliğinizi bir şarkıyla özetleyecek olsaydınız bu hangi şarkı olurdu?
Ee, Cengiz Kurtoğlu'ndan Yorgun Yıllarım.
Senin eserin bu yorgun yıllarım. Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım. Göz göre göre yandı yıllarım.